Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün 11. sınıf ikinci metnimizde yer alan dil bilgisi sorularını cevaplıyoruz. 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi, ders kitabı cevapları, dil bilgisi soruları 1. ünite, ikinci metnimiz. Şimdi değerli öğrencilerim, birinci soruda diyor ki yapılandırılmış griddeki yani kutucuklu tabloda birleşik kelimelerin yanındaki numaraları, bu birleşik kelimelerin oluşumunu ve yazım kurallarını bildiren aşağıdaki cümlelerin yanındaki boşluklara yazın. Şimdi bakın aşağıda açıklamalar vermiş. Bu birleşik kelimelerin nasıl oluştuğunu, bu birleşik kelimelerin hangi kurallara göre oluştuğunu örneklerimizi noktalı yerlere yazarak ne yapacağız? Bulacağız arkadaşlar. Böylelikle bilgilerimizi pekiştireceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Şimdi bakalım. Anıla gelmek, birbiri, bir takım, elebaşı, hapsolmak, hiçbir, kabul etmek, niçin, oynayabilmek gibi birleşik kelimeler var. Dikkat edin, bunların oluşumları birbirinden farklı. Şimdi bakalım. Mesela diyor ki biraz, birçok, evet biraz, birçok, birçoğu, değerli öğrencilerim, birçoğu, herhangi ve benzeri belirsizlik sıfat ve zamirleri gelenekselleşmiş olarak bitişik yazılır. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman mesela burada bir takım var değil mi arkadaşlar? Bak bir takım. Aslında burada bir sıfat tamlaması formatında bakın bir takım, dikkat edin, bitişik yazılmış. Bakın biraz, birçoğu, birkaçı, birkaç, herhangi gibi bir ifadeyle ne yapılmış? Burada yer almış. Gene değerli arkadaşlar bakalım ikinci açıklamamıza. Ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Evet. Ses düşmesine uğrayan. Mesela bakın. Niçin demiş değil mi? Ne için? E düşmüş orada. Niçin olmuş? Dolayısıyla böyle bir ses düşmesi mevcut burada. Gene bir topluluğun yöneticisi anlamında başı sözüyle oluşturulan belirtisiz isim tamlamaları bitişik yazılır. Şimdi değerli dostlar bakalım, bak burada elebaşı demiş değil mi? Elebaşı. Şimdi ele ve baş kelimeleri iyelik eki almış. Bak dikkat edin. Elebaşı bir topluluğun başı, lideri anlamında. I nedir burada? İyelik eki sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla belirtisiz bir isim tamlaması bu. Belirtisiz isim tamlaması olmuş.
Biliyorsunuz belirtisiz isim tamlamasında tamlayan nın, nin eki almaz. Dolayısıyla burada kalıplaşma var. Kalıplaşmış bir isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla burada bizim üçüncü cümlemizde yer alan bir topluluğun yöneticisi anlamına gelen başı sözcüğü ne yapmış arkadaşlar? Orada elebaşı birleşik kelimesini oluşturmuş. Şimdi devam edelim değerli dostlarım. Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller diyor. İlk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa ayrı yazılır. Bakın mesela kabul etmek derken değerli arkadaşlar, kabul isim, etmek yardımcı fiil. Öyle değil mi? Bakın etmek, eylemek, olmak, yapmak. Evet. Birleşik fiillerde, özellikle yardımcı fiille kurulan birleşik fiillerde çocuklar isim artı yardımcı fiil gelerek yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller oluşur. Burada kabul etmek aynı zamanda yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Etmek, eylemek, olmak, yapmak bunlar isim unsuruyla bir araya gelerek yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller oluşur. Burada bakın herhangi bir ses düşmesi veya ses türemesi yapmadığı için nedir? Birleşik fiil olmuş ama düşme olmadığı için, türeme olmadığı için bitişik yazılmamış. Yani şuradaki ifade bak, etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller ilk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa, değil mi? Ayrı yazılır. Gene bakın özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradığında bitişik yazılır diyor. Şimdi mesela orada hapis, hapsolmak diyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Hapsolmak diyoruz. Hapis. Burada hapis kelimesindeki i sesi, değil mi? İ ünlüsü ne yapmış değerli arkadaşlar? Düşmüş. Hapsolmak şeklinde. Evet, i düşmüş. Olmak eylemiyle gene isim artı, yani kabul etmekteki gibi aslında benzer bir olay var. Fakat kabul etmekte ses düşmesi veya türemesi olmadığı için o ayrı yazılmış. Ama hapsolmakta hapis kelimesindeki i sesi düştüğü için sevgili arkadaşlar, i sesi düştüğü için ne olmuş sevgili dostlar, değerli arkadaşlar? Burada bitişik yazılmış. Yani Kuralımıza bakalım. Kaçıncı kuralımızdı? Ona bir bakalım. Şimdi bakın, evet, hemen çevirelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci kuralımıza göre orada ses düşmesi olduğu için ne yapılmış? Bitişik yazılmış. Yine bir diğer kuralımıza bakalım. A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleriyle. Evet, bu A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleri çocuklar zarf fiillerde kullanılır. Özellikle birleşik kelimelerde, kurallı birleşik kelimelerde çocuklar bilmek, vermek, kalmak, durmak, gelmek, yazmak gibi fiillerle kurulduğu zaman A, E, I, I, U, Ü zarf fiil ekleri geldiği zaman bunlarda da yapılan tasviri fiiller bitişik yazılır arkadaşlar. Mesela bak, anıla gelmek, oynayabilmek diyoruz. Bakın dikkat ettiniz mi? Evet, anıla gelmek, oynayabilmek. Dolayısıyla burada da ne var sevgili öğrencilerim? Zarf fiille oluşturulduğundan dolayı I, I, U, Ü, A, E bunlar birleşik fiilde, kurallı birleşik fiillerde bitişik yazılmasına sebep olur. Şimdi sevgili öğrenciler, burada isterseniz bu birleşik fiilleri bir hatırlayalım. Şimdi Türkçe'de 3 ayrı birleşik fiil var. Bunlardan birisi yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller. Yani bakın şurada örneğini gördüğünüz kabul etmek, hapsolmakta olduğu gibi. Bunlar 5 tanedir çocuklar. Olmak, etmek, eylemek, yapmak fiilleri. Tamam mı? Bir de kılmak fiili. Bunlar bir isim unsuruna geldiği zaman isim unsuruyla yan yana gelir ve yardımcı fiille kurulan birleşik fiilleri oluşturur. Tamam mı? İşte hasta olmak, selam etmek gibi, evet, niyaz kılmak gibi, Allah'a niyaz ediyoruz değil mi? Niyaz kılıyoruz. Evet, dualarımızda. Dolayısıyla burada kuralımız şu, formülümüz isim artı yardımcı fiil eşittir yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Bunlarda birinci unsur nedir? Tamlayan çocuklar isim unsuru. Gelelim ikinci çeşit birleşik fiile. O da kurallı birleşik fiildir. Sevgili öğrencilerim, kurallı birleşik fiil nedir? Kurallı birleşik fiilde de değerli öğrencilerim, fiil artı yardımcı fiil artı fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil sevgili arkadaşlar. Mesela gelebilmek, koşabilmek, mesela bak, oynayabilmek, anıla gelmek derken. Bakın bunlar ne yaptı değerli öğrencilerim? Fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil. Hemen formülünü yazalım bakın. Tahtaya yazıyorum, ekrana yazıyorum, dikkat edin. Önce fiil gelir çocuklar. Tamam mı? Ana Unsur olarak fiil. Artı zarf fiil eki, yani I, I, U, Ü, A, E, U, Ü, tamam mı? Bunlar gelir. Artı zarf fiil eki diyelim buna. Z, E fiil eki diyelim. Zarf fiil, Z, zarf, evet zarf, Z fiil eki diyelim arkadaşlar. Bakın. Formülü yazıyorum. Evet. Artı yardımcı fiil çocuklar. İşte bu kurallı birleşik fiilin nesidir? Formülüdür çocuklar. Evet. Şöyle. Evet, biraz çocuklar ağır aksak yazıyoruz. Burada mouse kullanıyorum ben. Ekranda kusura bakmayın. Biraz eğri falan olursa yanlış anlamayın. Evet. Evet, bakın fiil, ana fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil eşittir kurallı birleşik fiil. Tamam mı çocuklar? Bakın kurallı birleşik fiilin formülünü yazdım. Bak dikkat edin, yardımcı fiille kurulanlarda başta isim geliyor. Tamam mı? Kurallı birleşik fiil bu. Evet. Formülü bu. Hemen örnekliyorum. Bakın oynayabilmek, oyunlamak, oynamak, oynayabilmek. Oynamak fiil gövdesi. Oyun isim. Ama oynamak isimden fiil yaptı. Bak dikkat et. Oynayabilmek, abilmek, ebilmek. A nedir burada? Zarf fiil eki. Bilmek, çocuklar yardımcı fiil. Anmak, anılmak. Evet, fiil gövdesi oldu bakın. Anıla gelmek, a gelmek. Evet. Mesela gitmek, gidebilmek derken bakın kurallı birleşik fiil. Yazmak, düşe yazmak mesela. Neredeyse düşüyordum. Evet. Gitmek, gide durmak. Bakın süreklilik fiil. Evet. Bu arada çocuklar kurallı birleşik fiillerde kendi içinde çeşitlere ayrılır. Nedir bunlar? Yeterlilik fiili, sürelilik fiili, yaklaşma fiili ve sevgili arkadaşlar tezlik fiili. Dört bölümde de kurallı birleşik fiilleri inceliyoruz. Sevgili öğrenciler, yeterlilik fiili ebilmek, abilmekle yapılır. Bakın orada oynayabilmeyi görüyoruz. Tezlik fiili i vermek takısıyla gelir. Gidi vermek, geri vermek, koşu vermek. Sürelilik fiili kalmak, durmak gibi yardımcı eylemlerle yapılır. İşte gide durmak, gide koymak gibi. Bir de yaklaşma var. E yazmak yardımcı fiiliyle yapılır. Düşe yazmak gibi. Burada yaklaşma anlamı bildirilir. Bu dört yapı kalıp sevgili arkadaşlar kurallı birleşik fiili oluşturur. Ana fiil ve zarf fiil ekine bitişik yardımcı fiille beraber kurulur. Ekranda gördüğünüz formülde olduğu gibi. Bakın arkadaşlar şimdi bu formülü mavi çizgiyle gösteriyorum. Fiil artı zarf fiil eki artı yardımcı fiil. Bakın mesela gelebilmek dediğimde gelmek ana fiil, e zarf fiil eki, bilmek yardımcı fiil, gelebilmek. Bunlar kalıp olarak ebilmek, abilmek, i vermek gibi, i yazmak, e yazmak gibi, gide yazdı mesela, düşe yazdı gibi ifadelerle ne yapılıyor? Kuruluyor. Bir de sevgili arkadaşlar anlamca kaynaşmış birleşik fiiller var. Bunlar kalıplaşmış, deyimleşmiş birleşik fiillerdir. Bazı kaynaklarda bunlar deyimleşmiş birleşik fiilde verilir. Mesela değerli arkadaşlar etekleri tutuşmak mesela, değil mi? İşte tayin olmak gibi. Evet. Gibi. Mesela şifa bulmak gibi. Bunlar hepsi nedir? Kalıplaşmış, deyimleşmiş birleşik fiillerdir. Bundan dolayı 3 bölümde ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. İşte siz de kitabımızda sevgili arkadaşlar yaparken bu verdiğimiz örnekleri noktalı yerlere ne yapacaksınız? Yazacaksınız ve bir nevi tekrar etmiş olduk eski bilgilerimizi de. Zaten dil bilgisi görürken eski bilgilerimizi de burada ne yapıyoruz? Pekiştiriyoruz. Evet değerli öğrencilerim, bugünkü dersimizde 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi Milli Eğitim Bakanlığı kitabında yer alan sayfa 26-27'de yer alan dil bilgisi sorularını çözmüş olduk sizlerle. Bir ders çalışması yaptık. Dersimizi takip ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız abone olalım ve like butonunu tıklayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Kanalımızda oynatma listelerinden sınıfımıza özgü yazılı sorularımız, videolarımız, ders konu anlatımlarımız mevcut. Onları da muhakkak izleyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.